Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutladığımız bir günde Türk Army Jimin'den cevap aldığı için çifte bayraklarımızı astık. Army ilk olarak profiline bayrak eklemediği için Türk olduğunu düşünmemiştik. Ama cevap aldıktan sonra Türk bayrağı ekleyince Türk olduğunu anladık. Yalnız Jimin'in Army'ye verdiği mesaj biraz kafaları karıştırdı. Çünkü çevirilerden de kaynaklı sanki Jimin Army'yi tersliyormuş gibi zannedildi. Gelin olaya ve gerçeğine bakalım. Türk Army'nin sorusu Army'ye olan sevgine bir değer biçebilir misin, değerlendirebilir misin tarzındaydı. Jimin ise bunu söylemenin ne önemi var yazıp sonuna gülücük ekledi. Yani size olan sevgimi anlatamam. Basit bir şey değil anlamında kullanılmıştı. Hani deriz ya, cevabını bildiğin soruyu neden sorarsın, o tarzdaydı. Jimin'imizin Army'ye olan sevgisinden hepimizin şüphesi yok. Küçükken çocuklara sorarız ya, beni ne kadar seviyorsun? O da kollarını açar, dünyalar kadar der. İşte bu sorunun kalitesi de biraz ona benzerdi. Neyse, en azından Jimin'in dikkatini çekip cevap alabildiği için Army'yi kutlarım. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. BTS'le kalın. Hoşçakalın jelibonlar.